Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, güzel bir tatlı yapacağız. Az malzemeli. Şimdi malzemelerimiz şeker, un, vanilya da bir tane katacağız tatlımıza. 200 gram şeker, yaklaşık bir su bardağı, yani bir su bardağı kadar. 150 gram un kullandım. Yaklaşık 6 yemek kaşığı un. Şimdi bununla ben 2,5 bardak su ekleyeceğim. Yaklaşık 1 litre. 1 litre kadar su olacak. Şöyle. Şimdi unu, şekeri özleşene kadar bir böyle çırpma teliyle çırpıyoruz iyicene, ocağa almadan. Şu şekil. Evet, iyicene çırpıyoruz soğuk suda, topaklanmaması için, ocağa almadan. Vanilyayı da kıvam aldıktan sonra ekleyeceğim. İsteyen ekleyebilir, istemeyen eklemez. Yani isteğe bağlı. Şöyle iyicene karıştırıyoruz.
Çok güzel, hafif bir tatlı. Mutlaka deneyin. Hem kolay hem pratik. Evet, iyicene çırptık. Şimdi ocağa alacağız. Pişene kadar, böyle kaynayana kadar sürekli karıştıracağız. Muhallebi kıvamı alana kadar durmadan karıştıracağız ki dibine yapışmasın, topaklanmasın. Şu şekil sürekli karıştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Çok kolay, suyla yaptığımız bir muhallebi. Bazen insan tatlı krizi tutuyor ya. Yani süt olmadan hani evde olan malzemeler. Gerçekten ben bunu çok seviyorum. Dileyen tabii süt de kullanabilir. Ama suyla yani ben çok yapmışım. Çok güzel oluyor. Hemen hani evdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Özellikle öğrenci kardeşlerimiz hemen yapabilir. Ben çok seviyorum. Dileyen üzerine en son tereyağı eritip üzerine tökebilir. O şekilde daha güzel oluyor. Ama sevmiyorsanız pasta süsleriyle, hani başka bir şeylerle de süsleyebilirsiniz. Mesela cevizle, yani Hindistan ceviziyle, Antep fıstığıyla, yani istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ama ben en çok sevdiğim yani tereyağıyla ben çok seviyorum. Tabii o hani herkesin zevki, lezzet şeyi ayrıdır. Siz nasıl dilerseniz o şekilde süsleyebilirsiniz.
Evet, bunu kimden öğrendim? Bunu da anlatayım. Tabii ki annemden öğrendim. Büyüklerimiz bunu çok yapıyordu. Arkadaşlar çok güzel, çok hafif bir tatlı. Yani büyüklerimizin de katı yok değildi. Hayvanlar sütleri çoktu ama böyle sevdikleri için yapıyorlardı. Ben de çok seviyorum bu tatlıyı. Çok güzel, çok hafif bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, yaklaşık 5-6 dakikadır karıştırıyorum. Ocağa aldım. Böyle yavaş yavaş görüyorsunuz kıvam almaya başladı. Kıvam aldıktan sonra ocağımızı kapatacağız. Ama biraz daha kaynaması gerekiyor. Bakıyoruz, kaynamaya başladı etrafında. Nasıl diyeyim, böyle şeffaf gibi biraz bir tatlı, çok güzel oluyor. Suyla yapıldığı için çok hafif güzel bir tatlı oluyor. Yani bence denemeyen kalmasın, çok güzel bir tatlı. Bir nevi yani beyaz bulamaç. Beyaz bulamaç gibi. Yani beyaz bulamaç da bizimkiler hani o şekilde söylüyorlardı. Biz muhallebi diye söylüyoruz. Şöyle yakın çekim de yaptım. Yakından görmeniz için. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz kıvamı biraz daha kaynayacak.
Evet, muhallebimiz pişti. Kıvamı şu şekil. Soğuyunca daha da katı bir kıvam alacak. Ama ben böyle sıcak yemeği seviyorum. Çok güzel oluyor gerçekten. Şimdi birazdan servis edeceğim. Göreceksiniz zaten. Çok güzel bir tatlı oluyor. Evet. Kıvam aldıktan sonra şöyle vanilyamızı da ekliyoruz. Dileyen ekleyebilir. İstemeseniz, eklemeseniz de olur. Şöyle tat veriyor. Koku işte vanilya kokusu geliyor. Daha güzel oluyor yani. Muhallebimiz hazır. Şimdi 1,5 kaşık tereyağı eriteceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kabımızın içine alıyoruz. Şöyle şununla daha rahat kaselerimizi alırız. Şöyle şu şekil her birine eşit şekilde dolduruyorum. Şimdi 2 kaseye tereyağı üzerine döküyorum. Diğerlerini süsleyeceğiz. Şöyle.
Evet. Bunlar bizim büyükleri. Bunları da çocuklar biliyorsunuz tereyağı çok sevmiyorlar. Onlar için ağır olur. Çocuklar için böyle pasta süsleri falan kullanacağım. Şöyle. Biraz da şundan. Böyle rengarenk. Çocukların ilgisini çekiyor böyle biliyorsunuz. Güzel oluyor çocuklar için. Gerçi ben hazır şeyleri çok sevmiyorum ama işte çocuklar için yine de ve bir seferlik arada kullanıyorum. Bu kalsın. Bunu kullanmayayım. Şundan kullanayım birkaç tane de.
Soğuduktan sonra tam böyle muhallebi kıvamını alıyor. Görüyorsunuz işte bu şekilde oluyor. Çok güzel, hafif bir tatlı oluyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.